Ömer Tuna arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kupa Ligi sezonu bitti arkadaşlar. Ve ben yeni Brawl Pass'te kutular biriktirdim. Önceki sezondan da kutular var arkadaşlar. Ve kupa yolundan da kutu var. Ve dükkanda Brawl Pass'ten de kutular var <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 16.140 kupaya ulaştım. Ama ben arkadaşlar 15.964 kupaya düştüm. Ama 16.000 kupadaki mega kutuyu aldığım için sorun yok arkadaşlar. Şimdi hemen başlayacağız arkadaşlar. Önceki sezondan. Bildiğiniz gibi Gale arkadaşlar artık destansı oldu. Onun çıkma ihtimali daha da yüksek arkadaşlar. Hadi ama ya. 16 büyük kutudan verirsin bence. Vermez misin Gale'yi? Ya 48 yazıyor ya. 40'ın altında yazsın arkadaşlar. 46 yazıyor. Çok güzel olacaktı arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım. Çıkar mı çıkmaz mı? Bu arada arkadaşlar abimin kutu açılımı yaptığı hesapta arkadaşlar Crow çıktı arkadaşlar. Şimdi göndereceği videoyu izleyip Crow'un nasıl çıktığını görebilirsiniz ve 50 aboneye özel videoda çıktı arkadaşlar. Hadi ama ya. Çıkmıyor. Vermeyeceğim mi Supercell? Ya büyük kutulardan vermiyor. 16 Max! Arkadaşlar Max çıktı. İşte bu be. Gale yerine Max çıktı arkadaşlar. Sevdiğim karakter Max arkadaşlar. Sprout çıksa daha da çok sevinirdim ya. 80 yazmış arkadaşlar altın. Max işte bu arkadaşlar ya. Bu be. İşte bu. Arkadaşlar ben biraz sevincimi atıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin biraz. Evet arkadaşlar sevincimi atlattım. Max işte bu be. Şimdi arkadaşlar yeni sezonu açıyoruz. Star Park'ın sezonunu açıyoruz arkadaşlar. Gale de verirse var ya videoda çok güzel olur. İnşallah Gale'yi de verir ya. Verir misin Supercell? Max yetmez bana bu kadar kutuda. Max'i ver ya, Max'i ver. Max'i versen ver. Ay ne Max'i ya, Gale'yi versen. Ver Gale'yi bana bir de. Ya bir tanecik Gale istiyorum ya. Mega kutuyu sonra atacağım.
Hadi ama ya, Max'le bitiremezsin o kadar kutuları. Supercell. Max'le geçiştirmek yok. Kaleyi de vereceksin. Ya nasıl olur? Aha vermedi. 2 3 mega kutu kaldı arkadaşlar. 3 mega kutudan acaba çıkacak mı? Bastık. 5 yazdı arkadaşlar. Ya ver ama. Max de yükseliyor ha. Hadi, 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 hadi. Bastım. Ver kaleyi. 5 mi? Ya ne yapıyorsun Supercell? Kale istiyorum ben. Son mega kutumuz arkadaşlar. Bastık. Bastık. Haydi bakalım. 5 yazdı ya. Öf ya. Kaleyi ne zaman vereceksin Supercell? Yuh sana ya. Neyse arkadaşlar, Max çıktı ya. 4 mermili. Oo arkadaşlar, bu arada tarayı mavi tara aldım ve 20 rütbe yaptım arkadaşlar. 5. seviyeye yükseltmeyeceğim. Çünkü Max çıktı. Onu yükselteceğim arkadaşlar. Kaçıncı level olursun? Ah be, 3 oldu. Şimdi arkadaşlar Max'imizi seçelim. Maçlarımızı atalım arkadaşlar. Top sürmede atacağız arkadaşlar. Çünkü Max'in böyle ultisini basıp gol atmayı çok seviyorum arkadaşlar. Hızlanıp bir de 0 kupaya. Çok rahat yeneceğimizi düşünüyorum. 4 mermili ya. Huu, ver bana. Ama ben daha ultimi açmadım. Çok az bir şey kalmış. O yüzden gol atmayacağım arkadaşlar. Gidip topu almaya kalkışma sakın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Ay ya, topu almış. Ya ben o adamı öldürmek için topu yana atmıştım arkadaşlar ya. Golümü çaldı. Şimdi ben topu alayım hemen. Bırak topu. Heh, ver topu bana. Search, alma topu. Alma topu. Neyse hızlandırayım bakalım sizi. Ya köşeye bıraktı benim gibi ya. Ve golümüzü attık arkadaşlar. Maç bitti. Yıldız oyuncu da tabii ki benim arkadaşlar. Max güzel karakter ya. 4 mermili ya. Bir de iyi hasar veriyor. Supercell bunu neden 4 mermili yaptı ki arkadaşlar? Uy. Arkadaşlar ben %100 kale verir diye düşünüyordum ya. Hiç kromatiğim yok. Vermedi. Neyse. Max ondan şu anlık daha iyi.
Ne yapıyorsun lan sen? Gole mi gitmeye çalışıyorsun? Hayır. Hayır. Ver bana topu. Topu bana ver. Bak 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 bak. Öldürdüm. Topu bana ver. Gol atabileceğim mi? Jack senin içinden geçer. Aferin. Ve ben şunu şöyle. Aha tuttu. Sıfır kupa nasıl tutuyor top? Sıfır kupa nasıl top tutuyor arkadaşlar ya? Neyse biz atarız ya. Bunlar sıfır. Ya ne yapıyorsun Sprout ya? Şöyle hemen dıdıt dıdıt sizi tarayayım. Şöyle hızlan ve gole gidelim. Kastı ve gol. Ömer Tuna FB gol attı. Evet şimdi bir de oha üçünün de ultisi dolu arkadaşlar. Bu ne biçim bir şeydi? Üçünün de ultisi doluydu arkadaşlar. Şöyle bir daha hızlan ve gol. Bak Sprout az daha duvarı kaleyi kapatacaktı arkadaşlar duvarla. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi bir maçta hesaplaşmadan atalım arkadaşlar. Hesaplaşmada da deneyelim. Güzel karakter arkadaşlar ya. Gizemlilerin çoğu güzel. Ama ben arkadaşlar Ginny'yi sevmiyorum sadece. Sprout çıksa çok sevinirim arkadaşlar. Nedense Sprout'u ben Max'ten falan biraz daha çok seviyorum. Çünkü arkadaşlar Sprout bana değişik bir karakter gibi geliyor. O yüzden onu daha çok kullanıyorum. Yani çıksa onu daha çok kullanırım. Hemen kavgaya gelirim ben. Hop ikinizin de killini ben aldım. Max. Bu sen ne yapıyorsun orada? Öldün. Of. Aha, Emz'in dibine. Oo yine kavga var. Ben şöyle gider. Sıkarım sana. Ya. Ha. Az daha iki canlı kurtulacaktı arkadaşlar ya. Ben seni şöyle ya neredesin Daryl ya? Uğraştırma beni. Nereye uçacaksın? Uçamadın işte. Şimdi diğer düşman inşallah gaz ölmez. Aha Carl. Sana şöyle gidelim Carl. Dıdıt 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 dıdıt. Ve bitti arkadaşlar. Max güzel karakter ya. Arkadaşlar ben daha dün yani pazar günü abime bana Max çıkarsa ben 700 kupaya kasarım dedim. Neden mi arkadaşlar? Çünkü yıldız güçleri çok güzel. 4 mermili ve ultisi de çok güzel. Arkadaşlar 700 kupaya hatta 750 de demiş olabilirim. Ya 700 dedim ya da 750 kupa dedim arkadaşlar. Ya 700 ya da 750 kupaya kasabilirim arkadaşlar ben Max'i. Max'i ben seviyorum ya. Ya nereye gidiyorsun El Primo ya? Brock ben şunu şöyle alayım. Neredesin?
Şşt, sen beni arkalayacak mısın lan? Şimdi Brock'a gidelim arkadaşlar ya. Max çok güzel bir karakter. 4 mermili olunca herkese resmen dalabiliyorsunuz tabi. Bunlar 0 kupa olunca arkadaşlar biraz kolay oluyor. Sen bana ulti mi atıyorsun lan? Uf ya, yine birinci olduk. Rosa gel. Gel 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 gel. Ve hızlı bitirdik arkadaşlar. Evet, yine birincilik. Bir daha savaş topundan maç atalım arkadaşlar. Hem 5 rütbe olmuş olur. Bu arada arkadaşlar 16.000 kupadan düştük de düşmesiyle birlikte geri çıktık arkadaşlar 16.000 kupaya. Bir de çünkü arkadaşlar 16.000 kupadan düşmemin sebebi arkadaşlar sezon bitti arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ben arkadaşlar sezonda Brock'u 650 kupa yapıyorum. Sonra Barley'i, Nita'yı falan arkadaşlar 600 kupa yapıyorum. Bazı karakterleri de 550 yapıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden düşüyor kupa arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar o kadar karakterimizin düşmesine rağmen iyi yine çıktık. Topu bana verin topu. Piu. Evet, maç bitti arkadaşlar. Bir maç daha mı atsak ya? Çok güzel Max arkadaşlar ya. İnşallah kutu açılımlarında da arkadaşlar size de çıkar. Max'in tadını veya diğer gizemlilerin, efsanevilerin tadını çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Max'in çıkmasına ve kutu açılımlarının devamının gelmesini istiyorsanız 7 like atın arkadaşlar. Kutu açılımlarını ben arkadaşlar çok seviyorum. Karakter çıksa da çıkmasa da böyle güzel arkadaşlar. Heyecanlanıyorsun. Güzel ya. Karakter zaten çoğunlukla bazenleri veriyor Supercell. Arkadaşlar 7 like atın ve yorumlara da bir tane yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben top süreceğim. Topu bana ver. Ya topu bana ver ya. Ölsen bir. Ya topu bana ver. Ya topu bana versene ya. Hızlan. Ya atamadı hızlanmasına rağmen ya. Teşekkürler. Ben şimdi gole gider miyim? Ah be Nita. Ucu ucuna vurdu ya. Neyse elimizde arkadaşlar. %100 bu maç elimizde ya. Zaten 5 rütbe olunca noob oyuncular geliyor.
Şimdi gole gidiyoruz. Lan topu al ve atış. Ya golümü çaldı ya. Önüme geçip golümü çaldı arkadaşlar ya. Evet, gördüğünüz gibi yıldız oyuncu yine benim arkadaşlar ve bu kadarlık yeter arkadaşlar. Max çıktığından beri 52 kupayımızı kastık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Teşekkürler Supercell'e. Evet arkadaşlar, inşallah size de çıkar kutu açılımından. Bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenip yorumlara da bir tane yorum yazmayı unutmayın. Hayırlı olsun diye. İnşallah size de çıkar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.